Cüneyt Alp aldı. Aldı aldı. Cüneyt Alp aldı. Hemen Cüneyt Alp'in yanına yardıma gidiyorum. Oo süper. Yavaş, sakin sakin.
Görüyor musun?
Dur sakin. Hiç acele etme. Çok güzel. Çok güzel aldı. Güzel aldı. Hah.
Biraz, biraz balığı yorayım mı?
Yor yor.
Hmm.
Oo süper. Süper süper süper. Acele etme, dur bak. Kalama, kalama alırken bırak gitsin. Baktın kalama alıyor. Dur. Heh dur. Harikasın be Cüneyt Alp.
Tam güneşin olduğu yerden aldım. Güneşin çarptığı yerden. Bayağı bir ağır.
Oo süper süper.
Diğeri de var.
Kalama alışa bak. Bakacağız, sakin. Hiç acele etmek yok, tamam mı? Şimdi balığı şuraya kadar getirdiğin zaman geri geri yavaş yavaş git. Şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil.
Hmm. Motor yanacak.
<laughs> Yavaş, sakin kankam.
Benim de motorum yandı.
<laughs> Sakin. Sakin.
Ne kadarlıdır bu? Boyu?
Çok güzel, çok güzel bir boyut.
Hmm.
Oo süper, süper, süper. Adamsın, adamsın. Yavaş, sakin, hiç panik yok. Rahat ol, kendini kasma.
Ellerim uyuştu.
Hayır, hayır, yorulma. Hiç yorulma. Hiç, hiç panik yok. Sar, boşluk verme. Sadece kalama alırken bırak. Şu anda sar.
Hadi oğlum. Abi bu çocuk bizi bitirdi bugün.
Bitirdin mi bizim cücü? Vallahi bitirdin. Ben şöyle geçeyim.
Kaçırırsam çok üzülürüm.
Hayır, hayır, hiç üzülecek bir şey yok. Hiç üzülecek bir şey yok.
Gördük oğlum balığı. En azından gördük oğlum balığı.
Öyle çok kaldırma.
Ha, kaldır kaldır bırak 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 gitsin.
Heh, sar şimdi, dur. Sar şimdi, sar.
Kısayım biraz daha kalamayı.
Bir saniye.
Ayarla abi. Çek şimdi. Hadi artık getir kıyıya. Görek şunu. Hadi oğlum.
Çok ağır.
<laughs> Ne oldu?
Dönmüyor.
Çekeceksin. Yapacak bir şey yok. Onu sen çekeceksin.
Hadi.
Tamam tamam oraya gidelim.
Gitme gitme.
Gitme gitme gitme.
Sen gitme.
Boşla sen. Sen boşla, o sana gelsin.
Sen boşlama.
O sana gelsin.
<laughs> Dönmüyor.
Dönecek dönecek. Sakin. Sakin. İstediğin bu değil miydi?
<laughs> Hadi oğlum.
İstediğin bu değil miydi?
Evet.
Hep hayali kurdum.
Of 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 boyuta bak.
Oha abi trofe.
Abi trofe.
Trofe. <laughs> Hadi oğlum.
Hadi be, hadi tosunum.
Hadi lan.
Hadi, hadi cücü.
<laughs> Hadi trofe hadi.
<laughs> Cücü sakin. Hiç panik yok. Bak hiç panik yok.
Panik yapma oğlum. Panik yapma oğlum.
Kaçsa da senin oltanı ellemeyeceğiz.
Tamam hadi. Gel şimdi kıyıya doğru.
O sende.
Abi, abi ucunda, abi ucunda.
Yavaş yavaş. Dur dur dur. Sakin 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 sakin. Hiç panik yok. Ben alacağım onu. Yavaş yavaş gel.
Gel.
Sakin sakin. Bak bekle, dur deyince dur.
Komut orayı.
Dur bekle. Of of of. Dur dur dur. dur. Sakin. Sakin abi sakin abi sakin. İpini elleme. Ha. Of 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 of. Adamsın. Tak abi.
Taktım abi. <laughs>
Ha dur abi, onu bir fotoğraf. Abi bir bakacağım boyutuna da.
Aynen. Bak abi.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Şekli olsun Cüneyt Alp sal- salsın bunu.
Salsın abi.
Vallahi salsın.
Oo, hemen hemen bir metre. Bak.
seksen seksen bir santim abi.
Evet.
Dur abi, dur abi. Pardon, şunu alalım abi.
Abi hemen.
Şöyle. Anneme gönder bunu.
Çek elini, çek elini ama şey arkasını aç, arkasını aç, şeyin, şeyin arkasını aç. Metre arkasını aç.
Bunu dedem falan herkese.
Dur. Bak.
Arkadaşlar.
Bana bak Cücü.
Cüneyt Alp hakikaten çok güzel bir trofe aldı. Muhtemelen balık.
Hadi Cücü, bırak hadi bunu.
Hadi bir fotoğraf alalım Cücü.
Evet.
Cücü. Cüneyt Alp.
Ağzını aç ağzını.
Rekor bendeyim.
Al sen buraya.
Tamam tamam tamam. Yakala oğlum şöyle.
Cüneyt Alp.
Parmağını tak kenarına.
Yok oradan takmasın abi. Gribi ver. Gribi ver abi. Tut Cüneyt Alp. Sağlam tut. Getir suyun dibine. Dibine getir. Getir yanaş suyun dibine. Ne yapıyoruz Cüneyt Alp?
Bunu bütün takipçiler için salıyorum.
Heh. Bırak şimdi. Çıkar gribi. Çıkartayım mı, çıkartır mısın? Dur. Bir saniye bana ver. Şöyle.
Adam
Yoruldu. Şöyle ben salayım mı şöyle? İtekle.
Hadi gönder oğlum. Gönder oğlum şimdi elini yavaş yavaş. Evet hadi.
Şöyle yap. Önce bir kendine gelsin balık.
Hah geldi.
Allah. Bunu tüm takipçiler için saldım.
Git hadi. Gitti.
Kollarım yoruldu. Arkadaşlar.
Helal sana.
Bittim. Daha ne yapayım?
Helal sana. Bu salım için de seni ayrıca tebrik ediyorum. Benim abadım olmak işte budur. Bunu gerektirir. Ekip işiydi değil mi?
Ama devam.
Ama devam.